Padişah ve hasta cariye. Çok eski zamanlarda bir padişah vardı. Bu padişah maddi yönden de manevi yönden de çok üstün bir durumdaydı. Bu padişah bir gün atına bindi, kendine yakın olan bazı saraylılarla beraber ava çıktı. Yolda giderken o bir cariye gördü. O cariyenin kulu kölesi oldu. Bir kuş kafeste nasıl çırpınırsa padişahın da ruhu beden kafesinde öylece çırpınmaya başladı. Bu sebeple para verdi, o cariyeyi satın aldı. Onu alıp arzusuna kavuştuğu için mutlu oldu. Fakat ilahi takdir neticesi cariye hastalandı. Padişah sağdan soldan her taraftan hekimler topladı. Onlara dedi ki, her ikimizin hayatı da sizin elinizdedir. Benim hayatımın önemi yoktur. Benim hayatımın canı odur. Ben dertliyim, hastayım, benim ilacım, benim dermanım odur. Kim benim canıma derman ederse her şeyimi, inci ve mercan hazinemi ona vereceğim. Hekimlerin hepsi de dediler ki, bu uğurda canımızı feda edercesine çalışalım. Zekamızı, tecrübemizi, hünerimizi bir araya getirelim. Beraberce düşünüp beraberce tedavi edelim. Her birimiz hasta tedavisinde zamanın İsa'sıyız. Elimizde her derdin devası, her hastalığın ilacı vardır. Hekimler gurura, benliğe kapıldılar da her şeyi kendi ellerinde sandılar. İnşallah Allah isterse iyi ederiz demediler. Bu yüzden Cenab-ı Hak onlara insanların acizliğini, Allah'ın izni olmadan insanların bir şey yapamadıklarını gösterdi. Hekimler ilaçtan ne verdilerse, tedaviden ne yaptılarsa beklenen şifa elde edilemedi, hastalık arttı. Zavallı cariye hastalıktan kıl gibi zayıfladı. Padişahın gözleri de ağlamaktan ırmak haline aldı. Padişah, hekimlerin hastalığa karşı aciz kaldıklarını görünce yalın ayak mescide koştu. Mescide girip mihrapta secdeye kapandı. Secde yeri gözyaşlarından sırılsıklam oldu. Padişah Hakk'ın huzurunda kendini kaybetti. Bir müddet sonra kendine gelince güzel bir ifadeyle can ve gönülden Allah'ı methü senaya başladı. Ey en az bahşişi, cihan mülkü, cihan hükümdarlığı olan Allah'ım! Ben ne söyleyeyim? Zaten sen kalplerdeki bütün gizli istekleri bilirsin. Ey Allah'ım! Bütün isteklerimiz de daima sana sığınıp senden yardım dilememiz gerekirken biz yine yolumuzu şaşırdık, bir fani cariyeye gönül verdik. Sonra tuttuk, sen var iken hekimlere başvurduk. Gerçi sen, ey kulum, ben senin gizlediğin sırları bilirim. Ama sen yine o sırları meydana dök, isteklerini açığa vur buyurdun.
Padişah canı gönülden yalvararak coşunca Allah'ın lütuf ve iyilik deryası da coşmaya başladı. Allah'a gözyaşlarıyla niyazda bulunurken padişah bir aralık kendinden geçti, uykuya daldı. Rüyasında ona bir pir göründü. O pir diyordu ki, ey padişah, sana müjde, dileklerin kabul edildi. Yarın sana bir garip gelirse bilesin ki o bizdendir. Bizim tarafımızdan gönderilmiştir. O gelecek garip çok değerli bir hekimdir. Gerçek bir hekimde bulunması gereken bütün vasıflar onda vardır. O doğru, emniyetli, güvenilir, inanılır bir kişidir. Onun vereceği ilaçta kati sihir tesirini gör. Micazında da hakkın kudretini müşahede et. O rüyada vaat edilen zaman gelip de gündüz olunca, güneş yükselip de yıldızları sönük, görünmez bırakınca, padişah rüyada kendisine gizli olarak gösterilen zatı görmek için pencere önünde beklemeye başladı. O gölge içinde güneş gibi parlayan, faziletli, hünerli, bilgili bir zatın geldiğini gördü. Bu gelen zat uzaktan hilal gibi görünür görünmez bir halde geliyordu. Adeta yok denilecek ve hayal sayılabilecek bir halde görünmekteydi. Padişah kapıcı ve perdecilerin yerine kendisi koştu. O gayipten ötelerden gelen misafiri karşıladı. Padişah da gelen misafir de birbirini tanımış, bilmiş birer mana deniziydiler. Her ikisinin ruhu ayrı ayrı vücutlarda tek bir ruh olarak bulunuyordu. Onlar sanki birbirlerine dikilmeksizin birbirine dikilmiş ve bağlanmıştılar. Padişah, benim asıl sevgilim o cariye değil sensin. Fakat dünyada iş işten çıkar. Allah'ın hikmetiyle sebeplerden sebep doğar dedi. Ey ötelerden gelen aziz varlık! Sen bana Hazreti Mustafa Aleyhisselam'sın, ben de kendimi senin hizmetine adamış Hazreti Ömer gibiyim. Padişah kollarını açıp o ilahi hekimi kucakladı. Aşk gibi onun gönlünü aldı. Canını canın içine soktu. Elini alnını öpmeye, ne taraftan geldiğini, nerede bulunduğunu sormaya başladı. Sonra sonra odanın baş köşesine kadar çekti, götürdü. Ve nihayet sabırla manevi bir hazine buldum dedi. Ey Allah'ın hediyesi, zahmetin, sıkıntının, kederin gidericisi, sabır sevinç anahtarıdır hediyesinin canlı manası. Ey mübarek yüzü, görünüşü her sualin cevabı olan kamil insan. Uzun uzun konuşmak gerekmeden seni görmekle bütün zorluklar halloluverir. Sen gönlümüzde bulunan sırların tercümanısın. Ayağı günah çamuruna saplanmış olanların yardımcısı, kurtarıcısısın.
Ey seçilmiş beğenilmiş, Allah'tan razı olmuş ve Allah'ın rızasını kazanmış büyük insan, hoş geldin. Sen kaybolursan başımıza kazalar, belalar yağar. Pek geniş olan feza daralır, bizi sıkar, bunaltır. Buluşma, ağırlama, hatır sorma, yemek yeme işi bitince padişah o aziz varlığın elinden tuttu, harem dairesine götürdü. Hastanın ve hastalığın durumunu anlattıktan sonra onu hasta cariyenin karşısına oturttu. Hekim hastanın yüzünü, benzini görüp nabzını saydı. İdrarını muayene etti, hastalığın alametlerini, sebeplerini dinledi. Dedi ki, öbür hekimlerin çeşitli tedavileri yararlı ve şifalı bir tedavi olmamış, iyi edecek yerde hastayı harap etmişler ve zayıf düşürmüşler. Hekim hastalığı anladı. Gizli hastalık ona belli oldu. Fakat anladığını bildiğini gizledi, padişaha söylemedi. Hüznünün, melalinin çokluğundan cariyenin gönül hastası olduğunu anladı. Çünkü onun vücudu sağlamdı fakat gönlü yaralı ve vurgundu. Hekim dedi ki, akrabayı da yabancıyı da uzaklaştırmak suretiyle sarayı boşalt. İçeride kimsecikler kalmasın. Ben bu hasta cariyeden bir şeyler soracağım. Koridorlarda, köşe bucakta kimse bulunup da bizi dinlemesin. Ev boşaltıldı, içinde hekim ile hastadan başka kimse kalmadı. Hekim tatlılıkla, yumuşak bir sesle hastaya nerelisin diye sordu. Her memleket halkının ilacı başka başkadır. O şehirde akrabandan kimler var? Kime yakınsın? Bağlı olduğun, özlem duyduğun arkadaşların var mı? Elini cariyenin nabzına koydu, feleğin cevrü cefasını, başına gelen dertleri, belaları birer birer sordu. Bir kimsenin ayağına diken batınca ayağını dizinin üstüne kor, önce iğne ucu ile dikenin başını arar, bulamazsa diken batan yeri tükrüğüyle ıslatır. Ayağa batan diken böyle güç bulunursa, gönle batan diken nasıl bulunur? Cevabını sen ver. Eğer gönüllere batan dikenleri herkes görebilseydi, insanlara gamlar, kederler gelebilir miydi? Gönüllere batan manevi dikenleri çıkaracak o hekim çok mahirdi, çok üstattı. Cariyenin üstünde elini gezdiriyor, onu dikkatle muayene ediyordu. Laf olsun diye hikaye yolu ile cariyeden dostlarının, arkadaşlarının halini, ne iş yaptıklarını sordu. Cariye evine, memleketine, efendilerine, hemşerilerine ait bazı vakaları açıkça hikaye etti. Hekim bir taraftan cariyenin anlattıklarını dinliyor, bir taraftan da nabzına ve nabzının atışına dikkat ediyordu. Hastanın nabzı hangi isim söylendiği zaman hızlanırsa dünyada canının o kişiyi istediği anlaşılacaktı.
Cariye memleketini, dostlarını saydıktan sonra başka bir şehir ismi söyledi. Hekim kendi memleketinden nasıl çıktın, daha evvel hangi şehirdeydin diye sordu. Cariye bir şehir adı söyledi ve geçti. Yüzünün rengiyle nabzının atışında bir değişiklik olmadı. Efendilerini ve şehirde bulunanları birer birer anlattı. Oturup tuz ekmek yediği yerleri söyledi. Şehir şehir, ev ev anlatıp durduğu, hikaye ettiği halde cariyenin ne nabzı hızlandı ne de yüzü sarardı. Hekim çok hoş bir şehir olan Semerkant'tan soruncaya kadar cariyenin nabzı sağlıklı bir insanın nabzı gibi normal bir halde atıyordu. Fakat Semerkant adı geçince nabzın atışı arttı. Yüzü kızardı, sarardı. Çünkü o Semerkantlı bir kuyumcudan ayrı düşmüştü. O hekim hastadan bu sırrı öğrenince onu yatağa düşüren derdin, belanın aslını, sebebini bulmuş oldu.
Burada zahiri aşk anlatıyor. Ondan sonra bir kula aşık olan bu şekilde olursa Allahu Teala'ya aşık olan, Allahu Teala'yı seven insan da en az bu kadar olması lazımdır. Semerkant şehrini söyleyinceye kadar beti benzi aynı. Bir değişiklik olmuyor, sararmıyor yüzü. Nabzı fazla atmıyor ama Semerkant deyince hastanın nabzı artmaya başlıyor. Yüzü benzi değişiyor. Demek ki orada bir kuyumcuya aşıkmış o cariye. Biz de Allah dendiği zaman, cennet dendiği zaman vücudumuzda bazı değişiklikler olması lazım. Aynı kalıyorsak demek ki sevgide, muhabbette, aşkta geri kalmışız. O mesajı verecek.
Ondan kuyumcunun şehrin hangi semtinde, hangi mahallesinde oturduğunu sordu. Cariye köprü başında Gatfer mahallesinde oturur cevabını verdi. Hekim cariyeye, senin hastalığının ne olduğunu şimdi anladım. Seni bu hastalıktan kurtarmak için elimden geleni yapacağım ve Allah'ın inayetiyle seni kurtaracağım dedi. Sevin, neşelen, üzüntülerini üstünden at, bana güven. Yağmurun çimenlere yaptığını yapacak, seni yeniden hayata kavuşturacağım. Sen gam yeme, ben senin gamını, kederini düşünür, onları giderme çarelerini ararım. Ben sana bir babadan değil, 100 babadan daha şefkatliyim. Ama sakın ha bu sırrı hiç kimseye söyleme. Padişah neler konuştuğumuzu öğrenmek için sorup soruşturursa bile ona da açma. Şunu iyi bil ki eğer gönlün sırlarına mezar olursa muradın çabucak hasıl olur. Hazreti Peygamber buyurmuştu ki aleyhissalatü vesselam, her kim sırrını gizlerse muradına çabuk erişir.
Tohum toprak içinde gizlendiği, zahmetlere katlandığı için bostan yeşerir, güzelleşir. O hekimin vaatleri, lütufları hastayı korkudan kurtardı, içine rahatlık verdi. Hekim cariyeden bu bilgileri aldıktan sonra kalktı, padişahın huzuruna çıktı. Onu durumdan birazcık haberdar etti. Dedi ki, bu derdin tedavisi için şimdilik gereken tedbir o adamı buraya getirmemizdir. Altınlar, süslü elbiseler göndererek kuyumcuyu kandır, onu o uzak şehirden buraya davet et.
Tabi burada kuyumcu dünya sevgisini ifade ediyor. Cariye nefsi ifade ediyor. İleride de açıklanır.
Bunun üzerine padişah o tarafa ehliyetli, becerikli, bilgili ve çok dürüst iki kişiyi elçi olarak gönderdi. O iki kişi Semerkant'a kadar geldiler. Kuyumcuyu buldular. Ona padişahın daveti müjdesini verdiler. Ona dediler ki, ey hünerde, marifette çok ileri gitmiş kişi, ey kuyumculukta eşsiz olan ve en üstün dereceye ulaşan varlık, senin sanatta şöhretin şehirlere yayılmış ve herkesçe duyulmuştur. İşte filan padişah kuyumcu başılığına seni seçti. Çünkü sen pek meşhur, pek büyük bir sanatkarsın. Şimdilik şu süslü elbiseleri, altınları, gümüşleri al, padişahın yanına gelince de onun en has bendelerinden, sarayın ileri gelenlerinden, nedimlerinden olacaksın. Kuyumcunun kıymetli elbiseleri, altınları görünce gözleri kamaştı. Gurura kapıldı, şehrinden, çoluk çocuğundan ayrıldı. Padişahın canına kastettiğinden habersiz, neşeli ve mutlu bir halde yola düştü. Zavallı kendi kanının diyetini elbise sandı da sırtına giydi. Arap atına bindi, neşeli bir halde koşturdu. O garip kuyumcu yolculuğu tamamlayıp da şehre gelince hekim onu padişahın huzuruna çıkardı. O garip kuyumcu yolculuğu tamamlayıp da şehre gelince hekim onu padişahın huzuruna çıkardı. Padişah onu görünce ona çok iltifatta bulundu, onu pek ağırladı. Altın hazinesini ona teslim etti. Sonra hekim padişaha dedi ki, ey büyük sultan, o cariyeyi bu kuyumcuya ver. Ver ki ona kavuşunca cariye iyileşsin ve buluşma zevkinin suyu hastanın ateşini gidersin. Padişah o çok güzel, ay yüzlü cariyeyi kuyumcuya bağışladı. Birbirini özleyen bu iki dostu birleştirdi. Böylece onlar 6 ay kadar muratlarına erdiler. Cariye de tamamıyla iyileşti. Ondan sonra hekim kuyumcu için bir şerbet yaptı. Kuyumcu şerbeti içince kızın gözü önünde yavaş yavaş erimeye başladı. Hastalık yüzünden kuyumcunun güzelliği gidince cariyenin de ona karşı ilgisi kalmadı.
Kuyumcu zayıflayıp çirkinleşti. Yüzü sararıp soldu. Kızın gönlü de ondan soğudu. Keşke kuyumcu baştan başa ayıp, ar ve tamamıyla çirkinlik timsali olaydı da başına bu kötü hal gelmeyeydi. Kuyumcunun gözlerinden dere gibi kanlı yaşlar akıyordu. Çünkü onun yüzünün güzelliği canının düşmanı olmuştu. Tavus kuşunun kanadı canının düşmanı olmuştur. Birçok padişahların da kuvvet ve azametleri helaklerine sebep olmuştur. Ruhumdan ve gönlümden aşağı olan, benim gerçek varlığım olmayan güzelliğim için beni öldüren, bilmiyor mu ki kanım uyumaz ve mazlumun kanı yerde kalmaz. Bugün benim başıma gelen yarın onun başına gelecektir. Benim gibi bir adamın kanı nasıl boş yere akar? Bu dünya bir dağa benzer. İşlerimiz, yaptıklarımız da seslenmek gibidir. Seslerimiz güzel olsa da, çirkin de olsa dağa çarpar, döner yine bize gelir. Kuyumcu bu sözleri söyledi ve hemen ölüp toprak altına gitti. O cariye de aşktan ve hastalıktan arındı, tertemiz oldu. Bu hikayede geçen padişah Allah tarafından insana nefhedilmiş, verilmiş en kıymetli varlığımız, canımız olan ruhumuzu temsil eder. Cariye, daha doğrusu varlığımızın en aşağı, en bayağı duygusu olan nefis, hislerimizin, şehvetimizin sembolüdür. Hekim, ilahi tabip, mürşid-i kamili göstermektedir. Kuyumcu, dünya sevgisini, altını, gümüşü, maddi zenginliği, heva ve hevesi ifade eder. Padişah, ruh, her bakımdan üstün bir varlık olduğu halde kendi mevkiini, şerefini düşünmeden bir cariyeye, nefse gönül vermiştir.
Bu hikayede anlatılan padişah, ruh insanın en değerli varlığı. Allahu Teala'ya barışık, ona aşık olması lazım olan ruh, cariyeye o kadar yüksek makamını bırakıyor, bir cariyeye aşık oluyor. Oradaki cariyeden maksat nedir? Nefistir. Hakikaten de insan ruhu nefse aşık. Aynı o cariyenin, padişahın cariyeyi elde edebilmek için ne kadar seviyor, ne kadar o cariyeyi hastalıktan iyileştirmek için doktorlar, tabipler arıyor. Onun gibi insan da gerçekten nefse aşık. Ama bizim de o nefisten kurtulmamız lazım. O işte kuyumcu da insan çok büyük kabiliyetlere sahip, yücelerin yücesine yükselmesi gerekirken maalesef nefse aşık olmuş. Nefsi biz çok seviyoruz. Nefis ne derse yapmak istiyoruz. Her şeyimiz nefis için.
Padişah, ruh, her bakımdan üstün bir varlık olduğu halde kendi mevkiini, şerefini düşünmeden bir cariyeye, nefse gönül vermiştir. Böylece ruh aslının ne olduğunu hesaba katmadan nefsin esiri olmuş ve şehveti sevgili olarak seçmiştir.
Nefs tineti icabı gözü aşağılardadır. Heva ve hevesine kapılmıştır. Onun dünyevi istekleri, altını ve gümüşü sevmesi, hastalığı, kuyumcuya olan aşkıyla sembolize edilmiştir. Cariyenin yani nefsin maddeye karşı duyduğu şiddetli arzu, onu padişah ruhtan uzaklaştırmaktadır.
İnsan padişah cariyeye aşık, cariye de kuyumcuya aşık. İnsan nefsine aşık, nefis de dünyaya aşık.
Ruh, gönül verdiği nefsin kendisine yar olamayışından ve hastalığından çok üzgündür. Onu birçok hekimlere gösterir, onu tedavi edemeyen hekimler sahte şeyhlerin sembolüdür.
Şimdi öyle enteresan bir durum ki insan yücedir, nefis aşağıdır. İnsan nefsin peşinde koşuyor. Nefse aşık. Nefis istemese de biz nefs istiyoruz. Aynı o cariye padişahı istemiyor. Padişaha karşı bir ilgisi yok olsa bile o padişah yine o cariyeyi elde etmek için çalışıyor. Nefis bizi istemese de biz nefsin peşindeyiz. Yani nefis sanki bizi tuzağa düşürmese bile biz illa tuzağa düşmek için çalışıyoruz.
Buradaki güzel özellik şey değil mi hocam? Nefsin hasta olduğunun farkında varması padişah.
Tabii.
Diğer hekim aramayanlar nefsinin kıl gibi oluşundan ya da hasta olduğundan, suretinin kötülüğe gittiğinden farkında değil. O yüzden hekim aramıyor.
Tabii. Halinden memnun.
Memnun. Yani o cariye çirkin de olsa olsun diyor.
Bizim gibi.
Onu birçok hekimlere gösterir. Onu tedavi edemeyen hekimler sahte şeyhlerin sembolüdür. Ruhun nefsi sıhhate kavuşturması için becerikli bir hekime yani mürşid-i kamile ihtiyacı vardır.
İnsan maddi hastalıktan kurtulmak için nasıl doktora müracaat ediyorsa, bu nefse aşık olan insanın da kendisini tedavi ettirmesi için böyle becerikli, dalında uzman bir mürşid-i kamile intisap etmesinin lazım olduğunu ifade ediyor.
Ruhun nefsi sıhhate kavuşturması için becerikli bir hekime yani mürşid-i kamile ihtiyacı vardır. Allah'ın lütfuyla ruh gerçek bir hekime, bir mürşid-i kamile kavuşunca hakikati anlar ve ona benim gerçek sevgilim sensin der. Çünkü mürşid-i kamilin yüzünde ilahi nuru, ilahi güzelliği bulur. Fakat gönül verdiği cariye nefsin aşağı duygulardan, manevi hastalıktan kurtulmasını istemektedir. Padişah, ruh, mürşid-i kamilin tavsiyesine uyarak cariye yani nefsi vaktiyle gönül vermiş olduğu cismani arzu ve şehveti temsil eden kuyumcu ile evlendirir.
Nefsin maddi sevgiliye kavuşması onun şehvetten bıkmasını sağladı.
Şimdi bazı böyle meşhurlarla ilgili haberleri görürsünüz. Adam şarkıcı olmuştur, bilmem manken olmuştur falan. Sonra bakıyorsunuz böyle ondan bir haz duymamaya başlıyorlar. Kimiler böyle dini eğilimlere yöneliyorlar. Ben birkaç tane böyle rastlamıştım. Gazete falan da çıkıyor. Niçin böyle bir yola yöneldiniz diye sorduklarında meşhur olmakta bir şey var zannediyorduk. İşte meşhur olayım, bilmem şöyle olayım, böyle olayım. Dünyanın hazlarını aslında şöyle anlatmak lazım. Baktım ki bir şey yokmuş. Ondan sonra insan ruhunu tatmin edecek şey Allah sevgisi, din sevgisiymiş. O yüzden yöneldim dine diye açıklamalar yapıyorlar. Hakikaten öyledir. Dünyanın bütün sevgisi, bütün hazları, lezzetleri ele geçmediği zaman lezzetlidir. Elde ederseniz eskisi gibi bir hayat içerisinde olduğunuzu fark edersiniz. Mesela diyelim ki bir yemeğe karşı çok iştiyakınız var. Onu yemek istiyorsunuz, elinize geçmiyor. Geçmedikçe o çok tatlılaşır. Ama belli bir maddi imkana sahip olur istediğiniz zaman o yemeği yiyebilecek duruma gelirseniz 2-3 öğün hep yerseniz daha önceki normal yediğiniz yemeklerden aldığınız tat gibi bir tat alırsınız. Eline geçmediği zaman tatlı ve lezzetlidir. Ele geçtiği zaman bakarsın normal diğer yemeklerden aldığın lezzet gibi ancak lezzet alırsın. İşte dünya zevki böyledir. İnsan zannediyor ki bir şey var ama elde edince bir şey olmadığını görüyor. O yüzden sanki burada hani cariyeyi kuyumcu ile evlendirince, nefsi dünya ile evlendirince onda bir şey var zannediyor. Onun ne olduğunu anlıyor yani beraber olduktan sonra.
Burada şu mu olmuş hocam? Padişah yani ruh hasta olduğunun farkına varmış. Hastalığı anlayamamış, tam kavrayamamış ve nefisten bütün dünyalık zevkleri çekmiş. Tamamıyla. Ama Mürşid-i Kamil gelince bunun birdenbire değil de yavaş yavaş önce muhabbetinin çekilmesi gerektiğini hissetmiş.
Evet.
Çünkü yoksa tamamen geri teslim olacak şeye. Yavaş yavaş mı dünyayı çekmiş?
Dünyanın ne olduğunu nefse gösterince nefsi kuyumcuyu öldürüyor ya.
Hı hı.
O zaman o da ondan soğuyor. Hakikatini görmüş oluyor kuyumcunun. Dünyanın hakikatini nefis görünce ondan soğuyor. Demek ki biz de dünyanın hakikatini anlamamız lazım. Anlayınca ölü bir şey olduğunu, kötü bir şey olduğunu anlarız.
Ayırmak yerine öldürmek gerekiyor.
Evet. Zaten ayıramaz. Göz çünkü devamlı ona meyilli. Mürşit orada tabi nefse dünyanın ne olduğunu gösterdi. Sonra baktı ki dünya kötü bir şey. Ondan soğudu o zaman. Sonra nefis ruh barıştı yani.
Yani nefis dünyaya aşıkken istediğin kadar zühd yaşa, sonuca ulaşamıyor. Mesele zühd yaşamak değil.
Dünyanın ne olduğunu öğreneceksin. Dünyanın ne kadar kötü bir şey olduğunu göreceksin.
Padişah ruh, Mürşid-i Kamil'in tavsiyesine uyarak cariye nefsi vaktiyle gönül vermiş olduğu cismani arzu ve şehveti temsil eden kuyumcu ile evlendirir. Nefsin maddi sevgiliye kavuşması onun şehvetten bıkmasını sağladı. Neticede dünyevi arzuların maddi zenginliğin sembolü olan kuyumcu yok olunca nefs düştüğü hatayı anladı, şehvetten, ihtirastan yakasını sıyırdı, temizledi ve ruha layık bir sevgili oldu. Bu güzel hikayenin hakikatini anlar ve üzerinde biraz düşünürsek buna benzer başka hikayeler de hatırlayabiliriz.